Merhaba, ben Astronoex. Şimdi size NOEX kurulum aşamaları için adım adım yardımcı olacağım. İlk aşama olarak borsa entegrasyonunu yapacağız. Lütfen kullanmak istediğiniz borsanın altında bulunan entegrasyon butonuna tıklayın. Gerekli bağlantıları sağlamak için borsanızın size özel tanımlayacağı A P I ve Secret Key kodlarını girmeniz gerekiyor. Bu keyler size özeldir ve kimseyle paylaşılmamalıdır. Şimdi keylerinizi oluşturmak için bağlamak istediğiniz borsaya giriş yapın. Borsa panelinde A P I yönetim kategorisine girin. A P I oluştur butonuna tıklayın ve sistemin size özel key oluşturması için ilerleyin. Daha sonra hatırlamak adına A P I key'inize özel bir isim verin. NOEX olabilir. Oluşan A P I ve Secret key'lerinizi birinci aşamadaki NOEX panelinde istenen yerlere yapıştırın. Entegrasyon için özel bir isim verip onaylayın. Binance Account bir olabilir. NOEX'e aynı ya da farklı borsalardan çoklu hesap entegrasyonu yapabilirsiniz. Detaylı bilgi almak için hesap ekleme ve hesaplar arasında geçiş eğitim videosunu izleyebilirsiniz. Tekrar borsa ekranınıza dönün ve A P I kısıtlamalarını düzenleyin. NOEX güvenli ve sürekli bağlantı için özel I P adreslerine sahiptir. Güncel adresleri Discord sunucumuzdaki yetkililerden talep edebilirsiniz. Güncel I P adreslerini A P I düzenleme bölümündeki I P erişim bölümüne girin ve onaylayın. Adresleri onayladığınızda gerekli izinleri düzenlemek için kısıtlamanız kalkacak. Yalnızca Futures, Spot ve Margin izinlerini aktif edip değişiklikleri kayıt edin. Tebrikler, borsanız ile entegrasyonu başarıyla tamamladınız. Bu aşamadan sonra isterseniz NOEX ayarlarına gidip iki F A aktif edebilir veya kişisel ayarlarınızı düzenleyebilirsiniz.